Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte bir TikTok videosu çekeceğim. Doğrusu soruyorsunuz kaç günlerdir video gelmiyor diye. Doğrusu 3 gündür gelmedi. Arkadaşlar bayağı bir hasta oldum. Yani kusuyorum sürekli. Bugün daha yeni yeni kendimi toparlamaya başladım. Daha yeni yeni yemek yemeye başladım. O yüzden bugün size bir video çekmek istedim. Eflin'le annemin şakası sayesinde bu video başladı. Hadi o zaman ilk önce şakayı izleyelim. Sonra da birkaç hile deneyelim.
Arkadaşlar merhaba, ben de gireceğim. Evet, sürekli topluluktan yazıyorsunuz Tuana neden video gelmiyor? Hatta sıkılan çok arkadaşımız var bu konuda. Evet, Tuana biraz rahatsızdı, midemizi üşüttük, dondurmaları yedik yedik.
Merhaba arkadaşlar.
Mideyi üşüttük. <laughs> Merhaba Eflin'cim. Midemizi üşüttük. Biz de Eflin'le Tuana'ya çok güzel bir şaka yaptık bugün. Hem biraz keyfi yerine gelsin hem kendine gelsin diye. Bu şakayı şimdi izleyeceksiniz.
Evet.
Ya biz şakayı yaptık, şakanın üzerine bunu çekiyoruz. Ardından birkaç TikTok hilesi de mutlaka videoya ekleyeceğiz. Ekleyeceğiz mi kızlar?
Evet.
Süper birkaç hile gelecek. Mutlaka onu da izleyin derim. Hadi o zaman Tuana'ya yaptığımız şakayı hep birlikte izleyelim arkadaşlar.
Hadi o zaman videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Eflin. Ablama süper bir şaka yapacağız. Ablam azıcık midesini üşüttü. Dondurmaları yiye yiye. Şimdi ona açılsın diye küçük bir şaka yapalım. Hadi gelin.
Ay dur dur Eflin. Ben de bir merhaba diyeyim. Eflin dur. Arkadaşlar merhaba. Eflin'in de bahsettiği gibi Tuana biraz rahatsız. Midesini üşüttü. Çok dondurma yedi. Biz de Eflin'le <laughs> Eflin heyecanla hemen başladı şakaya zaten. Şimdi şöyle Eflin bak şimdi.
Anne dur.
Tuana'nın arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi telefonunu unutmuş.
Buruşturma. Ya anne ne buruş?
Eflin arkadaşlar Tuana telefonunu unutmuş burada. Şimdi biz şöyle yapalım.
Dur anne bana.
Bantla kapıyı yapıştıralım. Bu bir TikTok şakası bu arada. Eflin'le izlemiştik biz bunu. Eflin hemen Tuana'ya da uygulamak istedi. Hem biraz açılsın istiyoruz. Kendine gelsin. Eğlenelim azıcık değil mi Eflin? Hadi bakalım. Siz de kaç gündür niye video yok diyorsunuz bize? Eflin boyu nerelerde ablanın aşağı yukarı?
Galiba şuralarda.
Evet, ortalama oralarda. Hadi yapıştıralım.
Işığın orada.
Yapabilecek misin?
Yaparım.
Yardım edeyim mi sana? Şöyle bir iki.
Biliyorum.
Tamam, yapıştır. Ben tutayım şöyle. Makasla keselim, tamam mı Eflin sonra?
Ay nasıl yapacağım?
Dur.
Makas lazım.
Makas var şimdi. Makas şurada anneciğim. Biraz daha Eflin, biraz daha açman lazım.
Çok dikkatli olalım.
Aç ki makasla keselim biraz daha. Evet, biraz daha aç anneciğim. Tamam. Ay arkadaşlar. <laughs> Elimde hem kamera hem bu yapamadım. Ay oldu. <laughs> Kesildi. Al onu Eflin.
Yetişiyor mu oraya? Ay küçük mü kesmişiz? Dur biraz daha keselim.
Sonra ucuna yapıştıralım.
Arkadaşlar biraz daha keselim. Tamam.
Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor.
Eflin beni çekmiyorsun ama.
Seni çekiyorum. <laughs> Bakalım ne yapalım.
Dur. Arkadaşlar az önce kestiğimiz yetişmedi.
Evet, kestim.
Evet Eflin'cim hadi bakalım.
O, bu da kocaman gibi oldu ama neyse.
Evet hadi bakalım Eflin'cim.
Bakalım yapabilecek miyiz?
Evet yapabilecek miyiz? Kaldır Eflin bakalım. Kaldır şöyle anneciğim. Yetişiyor değil mi bu?
Aynen.
Yetişiyor. Arkadaşlar şöyle yapıştıralım bunu.
Dar oldu.
Eflin. Dur. Oldu mu?
Bunda şuraya.
Anneciğim dur dur. Yüzüne yapışmaz o zaman ablam. Ne yapıyorsun? <laughs> O zaman yüzüne yapışmaz. Bekle, öyle kıvırmaman lazım. Kıvırırsan sonra yüzüne yapışmaz ki. Ay arkadaşlar biz şunu yapalım, ben videoyu öyle açayım en iyisi. Arkadaşlar bu arada gerçekten bu bant <laughs> yani kapıya yapıştırmak çok zormuş. Çünkü neden? Çünkü yapıştırırken sürekli sorun çıkarıyor. Şimdi Eflin de kamerayı tutamadığı için ben tek elimle şöyle bir size de çekmeye çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yapıştırmaya çalışıyorum şu şekilde arkadaşlar. Buraya bunu getireceğim. Ben size az sonra tekrar iş bitince açacağım kamerayla. Yaptığımız işi göstereceğim. Şimdi de bantın ucunu <laughs> kaybettik. Çok güzel. <laughs> Bulamıyorum. Ay şurada bir yerde sanırım.
Ben bulayım mı anne?
Anneciğim gel yardım et bana bari. Çok az bir bölüm kaldı. Şimdi iki defa yaptık. Üçüncüyü yapacağız. Eflin tutsana şunu. Evet evet. Eflin. <laughs> Eflin saçına dolanacaksın. Tamam tamam çok açma. Bozulacak yine yapamayacağız bak. Şuraya kenara yapıştır onu. Sen yapıştır. Dur dur tam yapıştırma. Dur. O zaman da çıkartamıyoruz. Ay bu bant işi zormuş Eflin ya. <laughs> Zormuş.
Aynen.
Hadi üçüncüyü de yaptık mı şakamızı başlatacağız, tamam mı?
Tamam. Hadi. Güzel yaptık. Bence çok güzel oldu. Şimdi ablamı çağıracağım.
Tuana'yı nasıl yapıştıracağız Eflin buraya?
Anne ben arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar biraz... Aynen işte telefonunu Eflin kurcalıyor diyeceğim. O zaman koşa koşa gelir. Yoksa başka türlü onu...
Kurcalıyormuş gibi yapayım.
<laughs> Aynen onu odasından arkadaşlar mümkün değil çıkartamayız. Zaten biraz da rahatsız olduğu için. Şimdi hazırsanız Tuana'yı çağıralım mı? Bu arada biz bunu çok zor yaptık buraya. Gerçekten zor yaptık. Hazırsanız çağırıyorum. Tuana! Eflin telefonunu kurcalıyor annem. Bırak diyorum bırakmıyor ya. Bir bak koş artık al elinden ya. Tuana çabuk.
Ay! Anne ya.
Efli abla. Ya anne hasta hasta olur mu böyle? Zaten midem bulanıyor. Ya çekim yapıyoruz.
<laughs> Çekim yapıyorum. Çekim yapıyorum çünkü arkadaşlar diyor ki Tuana 3 gündür niye video gelmiyor? Niye video gelmiyor?
Arkadaşlar çok hastayım. Yani sürekli 4 kere kustum bugün bile.
Aynen.
Şimdi biraz daha iyi oldum.
<laughs> Mideyi üşüttük birazcık.
Evet.
Eflin'le biz de sana bak Tuana ne yapıyor bu arada. Gerçekten de bak. Bak. <laughs>
Ya bu ne?
Ya telefonunu kurcalıyor haberin olsun. Bak ne?
Bu ne ya?
Bu ne?
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar Eflin neler yapıyor Tuana'nın telefona bakar mısınız? Bu şakayı biz Eflin'le TikTok'ta gördük Tuana. Bu ne? Bu Eflin mi?
Hayır abla.
Hayır ben.
Biz bu şakayı TikTok'ta gördük anneciğim. Eflin'le dedik ki hem Tuana'nın birazcık moralini düzeltelim, hem şöyle havası değişsin, hem biraz kendine gelsin diye.
Abla bak.
Ama çok <laughs> çok zor yaptık bunu ya. Çok zor zor. Son senin boyunu tam tahmin edemedim. Aşağı yukarı buralardasın diye düşündüm.
Ya ben de uzanıyordum. Bayağı bir midem bulanıyor ve ağrıyor.
Ama rahatladın değil mi biraz şeye göre, öğleye göre falan?
Evet, evet.
Daha iyisin değil mi?
Arkadaşlar bayağı bir kıvrandım da öğleyin ağlıyordum hatta.
Aynen aynen.
Arkadaşlar.
Öğleyin bayağı kötüydün. Ama çok şükür maden suyu soda iyi geldi Tuana, değil mi?
Evet.
<laughs> Eflin.
Arkadaşlar.
Eflin kirpiklerin kopar.
Eflin kirpiklerin kopacak. Aa! <laughs> Kopuyordu. Bak ne diyeceğim Tuana.
Kalmadı kirpik.
Tuana ne diyeceğim? Biz aslında birkaç bir şey daha hazırladık.
Yok.
Yani azıcık keyfin yerindeyse hazır arkadaşlar da özlemişler. Özlemişken aynen birkaç tane masaya TikTok hilesi hazırladık.
Kaç tane var?
Var, birkaç tane var.
Tamam.
Senin gücün yettiği kadarını yaparız. Eğer kendini kötü hissedersen bırakırız.
Tamam. Arkadaşlar ayakta durmakta zorlanıyorum. Bacaklarım beni taşımıyor.
Aynen. O zaman şey yapalım. Bence başlayalım.
Tamam.
Tıkandığı yerde keseriz videoyu. Ne dersin?
Tamam. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Hadi o zaman geçelim ikinci hileye. Şaka yapalım mı?
Başlayalım mı?
Haydi ben malzemeleri hazırladım. Hadi gelin bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi iyisin değil mi Tuana? Şu an bir sıkıntı yok şu an.
Biraz daha iyiyim evet.
Tamam. Anneciğim malzemeler şurada.
Ay.
Alabilirsiniz hemen. Hızlı bir şey.
Benimle de mi yapacağız?
Evet Eflin, bu bir challenge.
Bunların hepsi bir hile mi?
Evet anneciğim, şimdi bunlar bir hile. Aslında ben daha önce sana izletmiştim hatırlarsan.
Aa evet.
Çok hatırlıyor musun bilmiyorum ama.
Ben izlemiştim. Bunu böyle tabağın üstüne koyuyoruz. Tabağın üstüne de yumurtayı.
Evet ben bunu çok merak ediyorum. Nasıl olacak ve biz bunu başarabilecek miyiz?
Ben sıçramam.
Daha çok <laughs> merak ediyorum.
Abla ilk sen, ilk sen.
Şimdi önce burada önemli olan bence bak yumurtayı şöyle yan tutuyorlar Tuana, özellikle ben bunu gördüm, yan.
Tabağı ve yumurtayı kırmam. Ha, pat.
Yan tutuyorlar ve tam ortasına.
Yalnız anne tabak vurabilir.
Bak burada denge önemli. Şurada ortala.
Tabak kırılabilir.
O yuvarlağı, onu ortala. Ya orada tabak falan çıkırmıyor. Acaba pet bar tabakla mı yapıyorlar?
Bence de.
Evet, arkadaşlar bu deney gerçekten
Biz tam
Tabak
ilginç bir deney.
tabakla yapacağız.
kırılabilir.
Aynen tabakla, bu tabakla yapalım. Kızlar yalnız bakın ne taraftan vuracaksın Tuana. Ona göre bence ayarlaman lazım.
Bu taraf. Bir dakika nasıl olacak?
Hangi elinle vuracaksın?
Şimdi ben bu taraftan vurduğumda yumurta buraya gider ki.
Sağ elinle mi? Hadi düşün şimdi. İzlemiştin hatırlıyorsan. Bir taraftan vuracaksın.
Şöyle
Yumurtayı ortala.
Evet, aynen.
Bir dakika, şöyle de olması lazım.
O zaman
Oradan vurursan öyle dönecek. Hangi eline vuracaksın?
Bu.
Tamam, onunla vuracaksın, yumurta bu tarafa düşecek.
ben kaçacağım.
Bu tarafa mı?
Yumurta buraya düşecek artık diye öyle düşecek. Evet, bu tarafa vursan.
Kafam karıştı, ben öylesine bir vurayım.
<laughs> Dur şimdi. <laughs> Bir dakika.
Ben buradan izleyeceğim.
Ben çok heyecanlıyım. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Dur Tuana, vurma daha.
Arkadaşlar şimdi denemeye geldik. Bu arada plastik tabakla olmuyor. Yani videoda izlediğimizde onlar da cam tabak.
Aynen, biraz ışık getireyim kızlar size. Daha iyi sizi görebilmek için.
Abla sıra sende.
Hazır mısın?
Heyecanlı mısınız?
Anahtarı abla lütfen.
Valla ben çok heyecanlıyım. Ya çok aşırı vurmuyorsun sanırım. Değil mi?
Bu nasıl düşürdü?
Bak yumurta <laughs> düşecek şimdi, dikkat et.
Evet.
Ortala tabağı bence. Tabağı ortalama. Tabak tabak. Tabak ortaladın değil mi?
Evet.
Tamam. Birazcık şöyle tabağı hafif ittiriyorsun. Yumurta tabaktan çıkıyor ve içine düşüyor.
Hadi abla, hadi abla.
Tamam.
Hadi Tuana, konsantre ol bence önce. Birkaç deneme yap şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Vuruyorum. Hazır mısınız? Ya bu tabak da çok büyük.
<laughs> Ay valla.
Tabak kırılırsa takım gider.
Yani bir dene yani. Kırılmaz herhalde. Masaya düşecek sonuçta Tuana.
1, 2. Anne yapamayacağım.
<laughs> Dene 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 dene, korkma.
Korkuyorum. Yok istemiyorum.
Haydi cesaretlendiriyorum seni.
İyi hafiflettireyim.
Yani biraz ittir yine ki şey olsun. <laughs> Cesaretlendireyim seni. Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Hadi <laughs> dene.
İlk hepiniz neresi?
Dene. Hayır hayır, önce sen.
Hafif mi ittireyim? Nasıl?
Bilmiyorum, düşün artık, bir strateji geliştir.
Hazır mısınız?
Hazırız.
3'ten geriye say.
3, 2, 1. Allah! <laughs> Tuana! Tuana!
Arkadaşlar.
Tuana ne yaptın?
<laughs> Halıya dokundu yumurta.
Hemen silmemiz lazım. Tuana o kadar da değil, hiç yapamadın.
Ama hafif vurdum.
Hiç yapamadın anneciğim ya. <laughs>
Arkadaşlar ben...
Hemen onu silmemiz lazım.
Evet, yoksa yumurta kokacak her yer.
Dur sana vereyim kamerayı, sen konuş, ben hemen orayı sileyim.
Bence bunu Eflin'e denetmeye gerek bile yok. Çünkü Eflin bunu hiç yapamayacağını düşünüyorum. Ben bile kendime normalde hani yapabileceğimi düşünmüştüm en azından ama gördüğünüz gibi bırakın bardağın içine düşmeyi, halıya düştü yani. O yüzden mutsuzum birazcık. Şimdi sizinle birazdan düşüncemi paylaşacağım. Arkadaşlar gördünüz yani ben bile yapamadım. Annem şu anda halıyı silmekle uğraşıyor. Anne çıkıyor mu?
Evet, yumurta oldu. <laughs> Vallahi Tuana
Abla ben hiç deneyemem valla.
şu an henüz çıkmadı. Sadece ay, gelip arkadaşlara buradan gösterebilirsin.
Ben direkt koltuklara bulaştırırım.
Ben o sırada bir şeyler daha getireyim.
Arkadaşlar hemen size göstereceğim şu an yumurtanın halini.
Daha silemedim. Devam ediyorum.
Iy, midem bulandığı için de çok yaklaşmak istemiyorum.
Benim bulanmıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar baya kötü. Yani hiç denemeyin bence bunu, evde de denemeyin. Bahçeniz ya da balkonunuz varsa çok denemek istiyorsanız orada deneyin. Ama yani bundan sonra asla yumurtalı şeyler zaten denemem. Efle bence denetmeyelim değil mi Efle?
Bence de. Ben direkt koltuklara bulaştırırım.
Aynen öyle. Arkadaşlar
Bak bence onu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Kesin onda var ya hile var.
bence de.
Çünkü orada bak sürekli zaten kamerayı da durduruyorlardı.
Sonuçta TikTok.
Farkında mısınız izlerken biz?
Evet, sürekli.
Orada böyle şey kesin yakın çekimde böyle durdura durdura tabağı ağır ağır düşürüyorlar. Ondan sonra yumurta sanki içine düşmüş gibi kese kese yapıyorlar. Aslında eliyle atıyor olabilir bardağın içine.
Bence de kesinlikle öyle.
Baksana annem çıkmadı, nasıl sileceğim onu ben
Çünkü
Bence durdurup durdurup içine atıyorlar sonra açıyorlar.
ya? Baksana çünkü çıkmadı.
yani arkadaşlar biz şimdi yumurtayı çıkarmakla uğraşalım. Siz de kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Benim kanalım Tuana Zeybek'i de takip ederseniz çok mutlu olurum.
Bu arada süper videolar gelecek sanırım değil mi Tuana?
Evet.
Arkadaşlar Tuana iyileşti. Gördüğünüz gibi gayet keyfi de yerinde.
Evet.
Tam gaz videolara devam edebilir miyiz?
Devam. Diyeriz.
Deriz.
Hadi arkadaşlar sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.